On K attım ben de.
Abi ne kitledim be.
Aldım.
Devam et yürü üstlerine. Tuttur teklet kanka seri.
En solda küçülmüş vur kanka.
Devam et yürü. Aysat kuzu ileri. Resitleri kırık. Tekrar tekrar tekrar.
Sağda küçülmüş Fatih. Fatih vur.
Sağ vur kırk beşlerin otuz üçlerini en sağ. Paşa çık geri. iki bir.
Restore sil, restore sil, on K da attım.
Ortalı kaldır vur.
Restore
Gir koş sağ koş.
En sağda büyümüş büyük vur. Labe.
Hemen kuluda da gir. Gir kuluda da. Gir kuluda da. Tekle tekle çekmesin tekle. Çekmesin tekle. Dön Kate attım. Kate attım dön D B'leri.
Restore edersin.